Arkadaşlar merhabalar. Bir cismin yere göre mekanik enerjisi cismin niceliklerinin hangilerine eşit olabilir? Öteleme kinetik enerjisi. Cisim yerde duruyorsa, sadece öteleme hareketi yapıyorsa bu cismin potansiyel enerjisi küçük bir cisimse yere göre ağırlık merkezi de çok yakın olmasından dolayı bu ihmal edilebilir. O zaman bu cismin sadece kinetik enerjisi vardır. Kinetik enerji mekanik enerji anlamını taşır. Doğrudur. Yere göre potansiyel enerjisi. İkinci seçenek içinde bir cisim belli bir yükseklikte, H yüksekliğinde duruyorsa bu cismin bu duruşundan dolayı bir potansiyel enerjisi vardır. Sadece o mekanik enerjiyi oluşturur. Çünkü mekanik kinetik artı potansiyeldir. Ama sadece potansiyel varsa o mekaniktir. Sadece kinetik varsa o mekanik olabilir. Öteleme kinetik enerjisi ile yere göre potansiyel enerjisinin toplamı. Yani belli bir masa ya da bir düzlem üzerinde, bu düzlemin yüksekliği de h kadar olsun. Bunun üzerinde bir ötelemeye hareketi yapıyorsa hem kinetik enerjisi hem yükseklikten dolayı potansiyel enerji, dolayısıyla ikisinin toplamı mekanik enerji olabilir. Bu durumda üç durumda mümkündür. Yani cevap E seçeneğidir. Aşağıda bazı canlı ve cansız cisimlerin eylem durumları verilmiştir. Hangilerinde cisimlerin mekanik enerjisi artmaktadır? Şimdi mekanik enerjinin ne olduğunu hatırlayın. Kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına mekanik enerji deniyor. Seyahat balonu ile sabit hızla yükselmekte olan, yani gezi balonlarından bahsediyoruz. Şöyle bir durum. Nasıl? Sabit hızla. Yani hızında değişiklik yok. O zaman kinetik enerji değişmiyor ama yerden yükseliyor. Yani yükseklik artıyor. O zaman ne diyeceksiniz bunun için? Potansiyel enerji artı kinetik enerji. Kinetik enerji bir bölü iki m v kare. Bu hızı sabit olduğu için değişmeyecek. Ama potansiyel enerjisi M G H. E, yükseldiği için potansiyel arttı. O zaman mekanik enerji artmış olacak. Yani kinetik enerji değişmeyecek ama potansiyel enerji arttığı için bu durumda mekanik enerjinin artması gerekir diye yorumlayabiliriz. Dalından kopup yere düşen bir elma. Şimdi dalından koptuğu anda bunun sadece bir potansiyel enerjisi vardı. Hızı sıfır. E aşağı doğru inerken e bu M G H'tan dolayı sürtünme varsa ki bakıyorsunuz önemsiz. Evet, burada H azaldığı için aşağı doğru hızı artacak. Yani potansiyel enerji azalacak ama kinetik artacak. Bu yüzden yere belli bir hızla çarpacak. Yani ikinci seçenek için sürtünmesiz ortam olduğundan kendi içinde bir değişim olacak. Yani mekanik enerji eşittir kinetik artı potansiyel diyeceğiz. Aşağı doğru inerken potansiyel azalacak, kinetik artacak ama mekaniğin kesinlikle sabit kalması gerekir. Yani artmaz, yani yanlış olur.
Bitiş çizgisine yaklaştıkça hızlanan atlet. Yani giderek hızını arttırıyor. Yani bir bölü iki m v kare. Hızı arttığı için mevcut enerjisinin artması mekanik enerjisinin artması anlamına gelir. Bu durumda cevabımız C olmalıdır. Hızının artmasından dolayı böyle bir yorum yapabilirsiniz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda, sürtünmesiz ortam, yapılan net iş sıfırdan farklıysa. Arkadaşlar bu net iş kelimesini duyduğunuz an hemen aklınıza şu gelmeli diyorum. Yapılan iş cismin enerjisinde mutlaka bir değişim oluşturur. Bu yerden yükseltiliyorsa hem potansiyel hem kinetik kazanırsınız. Ama yatayda gidiyorsanız sadece kinetik, ama sonuçta yapılan net iş mutlaka cismin enerjisinde bir e, değişim oluşturur ve hatta şöyle diyebilirsiniz. Net iş mutlaka ve mutlaka benim kazandığım e, net ifade olarak söylersek, sadece net iş dersek, düzelteyim cümlemi, net iş kinetik enerji değişimini verir. Şimdi bu cismin mevcut kinetik enerjisinde bir artış varsa neden dolayı şöyle düşünün. Yatay zemindesiniz. Bir kuvvet uygulanmış. Zaten sürtünme yok. İş yapılmıştır. E bunun karşılığında siz hız kazanacaksınız. Yani kinetik enerji mutlaka değişecektir. E, mekanik enerji olarak baktığınız zaman da bu zaten durgun halden harekete geçsin. E, durgun halden harekete geçiyorsa bunun hızı mutlaka e, artacaktır ki bize değişir diyor zaten. Yani azalsa da olur. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Duran bir cisim dememiş çünkü. Biz V hızıyla hareket ediyorken yapılan net iş, demek ki hareketin tersi yönünde bir kuvvet uygulayabilirim. O zaman ne olur? İleri doğru giderken bu yine x kadar yol aldırırsa hızında azalma olur. Kinetik enerjisi yine değişmiş olur ama sonuçta değişim var. Peki bunun kinetik enerjisinin artıp ya da azalması neyi değiştirir? Mekanik enerjisinin değişmesine sebeptir. Çünkü sürtünme yoktur. Peki bu eğik düzlemden yukarı doğru çıkmış olsaydı, yine yukarı doğru çıkarken sen net kuvvetin yaptığı işi istiyorsan bu yükseklikten dolayı bunun yine bir hızı artacak. Bir de yukarı doğru yükseldiği için potansiyel enerji de kazanmış olacak. Yani her durumda mekanik enerjisinin değişeceğini düşünüyorum. Her ne kadar bunun cevabını B seçeneği vermiş olsa da arkadaşlar ben C olduğu kanaatindeyim. Matematiksel denklemlerle net olarak ifade edebilirsiniz bunu. Mekanik enerjisi de değişir.
E, yer çekimi potansiyel enerjisi kesinlikle değiştiğini söyleyemezsiniz. Çünkü yatayda da gidiyor olabilir. O zaman sadece kinetik enerji değişir ama yukarı doğru çıksaydı potansiyel enerji, yani iki ayrı durum söz konusu olabileceği için üçüncüsü kesin değildir. Zaten şu ifadeden de çürüdüğünü görüyorsunuz. Yani sistemde bir net iş varsa kinetik enerji değişiyor. E, enerjinin değişmesi ne demektir? Kinetik enerjinin değişmesi. Kinetik enerji mekanik anlamındadır. Yerde giden bir cisim için. Dolayısıyla burada da ne olacaktır? E, mekanik enerji değişiyor anlamına gelir. Yani cevabımız C olması gerekir diyoruz. Geliyoruz dördüncü soruya. Leyla akşam yemeğinden sonra elli gramı üç yüz kilokalori olan tatlıdan iki yüz gram yemiştir. Leyla tatlıdan aldığı kaloriyi harcamak isterse hangileri doğrudur? üç yargıdan. Şimdi elli gram üç yüz kilokalori dört, iki yüz gram yemiş, yani çarpı dört katı. O zaman kalori olarak da çarpı dört katı, yani bin iki yüz kilokalori yemiş. O zaman bunu harcamak istiyorsa o kadarlık kalori, enerji harcaması gerekir. Şimdi buradaki zaman olarak baktığınızda altı yüzlük bir aktivasyon için iki saat. E, çarpı iki dediğiniz zaman, çünkü saatte altı yüz harcayacakmış. Çarpı iki bin iki yüz yapar. Saatte dört yüz ama üç saat yaparsa yine çarpı üçten bin iki yüz. Saatte iki yüzü ama beş saat boyunca yaparsa bu durumda iki yüz çarpı beşten bin kalori olur. Yani bu yeterli değildir. Bu durumda cevabımız tabii ki bir ve iki olması gerekir. Yani tamamını harcamak istiyorsa bin iki yüzlük bir kilo kalori enerji harcayacak bir aktivasyon, bir faaliyet yapması gerekir. Buna uygun cevabımız C seçeneğidir. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından serbest bırakılan, yani ilk hızı sıfırdır. K noktasından serbest bırakılan cisim harekete geçerek sürtünmenin olmadığına dikkat edin. K noktasındaki mekanik enerjisi, yani şuradaki demek ki potansiyel enerjiden kaynaklanıyor, E kadardır buradaki mekanik enerjisi. M noktasındaki hızından kaynaklanan kinetik enerjisine de E bir demişiz. N noktasındaki yere göre potansiyel enerjisine de E iki diyoruz. Buna göre hangileri doğrudur? E enerjisi E bire eşittir. Şimdi K noktasındaki meka-, e, mekanik ama K noktasında hızı sıfır olduğu için K noktasındaki mekanik zaten M G H demektir. Yani E eşittir M G H. Sürtünmesiz olduğu için yere geldiği zaman o tamamen kinetiğe dönüşmüştür. Yani eşit olmalıdır. Doğrudur.
Ama yukarı doğru çıkarken e, kazandığı hızın, yani E birdeki kinetik enerjinin bir kısmını potansiyeline, bir kısmını kinetiğe dönüştürecektir orada. Neden? Yani burada bir yeni hız değeri oluşması gerekir. Çünkü enerji korunumu gereği E E bire eşitse, E de M G H demekse, o zaman diyorsunuz ki E bir, bunların hepsi yan yana yazılırsa E iki artı, o da orada bir de ne var? Kinetik enerji var. Yani E bir E iki artı orada mevcut olan kinetik enerjiye. Çünkü daha az, H'a göre daha az bir yüksekliğe gelmişsinizdir. O yüzden E bir E ikiden büyük olmalıdır. E değeri E ikiden, şimdi aynı mantık. E zaten E bire eşit olduğu için E E ikiden yine büyüktür şeklinde ifade etmiş oluyorsunuz. Yani cevabınız bu durumda E seçeneği olarak söyleniyor arkadaşlar. Yani şu eşitliği yazmanız lazım. E ikinin yüksekliği ilk yükseklikten az olduğu için oraya artı bir kinetik kalması gerektiğini yorumlayarak devam etmeniz gerekiyor.